Evet, şu anda bizim evladımız, sizin evladınız, Suluoba'nın milli güreşçisi Murat Aktel şu anda. Evet, Gürcü'yle maç yapıyor. Murat'a moral alkışı, diğer pehlivana da moral alkışı. Her iki temsilcisi de bizim canımız, ciğerimiz.
Onu çek de öyle gel.
Evet, biliyorsunuz davul zurna. Lütfen anlaşmayı bozmayalım. Şu anda bir abim geldi. Davul zurna. Lütfen. Lütfen yalvarıyorum. Protokolü bozmayalım. Peki, teşekkür ediyorum. Bakın şiir gelince akla bu güzelliklerin dörtlüklere, mısralara dökülmesi bizim için canımız. Olmazsa olmazımız ve bir abimiz geldi. Hocam ben bir şiir okumak istiyorum dedi. Bakacağız ne okuyacak bize, kendisini de bir tanıyalım önce. Servet Yılmaz, Meşeli Köyü'nden kendisine mikrofonu veriyorum. Buyurun efendim.
Değerli vekilim, Vali Bey, Kaymakam Bey, belediye başkanlarım, garnizon komutanlarım, polis teşkilat müdürlerim, Artvin'imin yetkili müdürleri ve Türkiye'nin güzel insanları, Karüstü Karakucak güreşlerine hoş geldiniz diyor ve şiirime başlıyorum. Vali Bey'imiz Artvin'den geldi. Karüstü güreşi yerinde gördü. Vatandaşların hal ve hatırını sordu. Artvin'in birinci, makam birinci. Kaymakam Bey organize başında, kendini amadı hizmet işinde. Şavşat'ımın toprağında taşında, Şavşat'ın birinci, makam birinci. Kar üstünde Karakucak güreşi, dünyada hiç yoktur benzeri eşi. Muhtarım dinlemez soğuğu kışı, Veliköy birinci, muhtar birinci. Kaymakam Bey verdi güzel sözleri, budur kalkınmanın ayak izleri. Adı gel de memnun etti bizleri, İnsanlar birinci, insan birinci. Türkiye'nin her yerinden geldiler, televizyoncular emek verdiler. Kameraman, kamera, berpa kurdular. Görünen biri.